Yok ya, bu böyle çok ortalık malı. <laughs> yok, yok. Bu da çok nostaljik ya. Gerçekten öyle. Ha Bak, bak aslında bu böyle bir asil, bir güzel. Ha ama yok, bunu Kate Holmes giymiş de... ...yani şimdi o giydikten sonra ben gelmeyeyim. Ha iyi tabii ki dayı. Yani. Kızım ya, yani böyle bir cahçahflı, rengi renk, böyle beş metre öteden yani gözükür olur olur bu. Hayır hayır, ben bunu hatırlıyorum. Julia Roberts giymişti bunu hamileyken. Ay ne kadar ay, kötü. ay ay ay, vallahi hayatımda gördüğüm en kötü, en kötü desen yani. Bu ne böyle ya? Uf, çok kaba ben hayatta giymem bunu ya. Ben böyle hayatta giymem ya böyle varoşları falan veririm yani onu giymem o kadar kötü. Kim yapmış bunu böyle ya? Ali. <laughs> kalimera. Kalimera, kalimera or, çok kalimera. Ya ben sana ömrümün sonuna kadar kalimero diyeceğim. Sen beni ömrümün sonuna kadar düzelteceksin. O yüzden boş ver gitsin bir güzelim ha. Aşkımızda bir ömür boyu devam etsin. Hala aşkımız <laughs> diyor ya. Ya Orçuncuğum, biz de tam hayatta böyle bir şey ne kadar beğenmeyeceğimizden bahsediyorduk ki sen geldin. Ne kadar tesadüf değil mi? Anlamadım, gerçekten anlamadım. Ama bunu erkeksi vücuduma yapılmış bir iltifat olarak kabul ediyorum, sağ ol. Çok teşekkür <laughs> ederim, çok <laughs> var. Sağ ol. Ama ben buraya bir haber güvercini barışçılığında geldim. Senin yanında kendimi yarısı insan, yarısı at, Yunan tanrısı gibi hissediyorum. Ee? <laughs> İstersen hangi tarafımın at olduğunu sorma. <laughs> tövbe tövbe ya. Orçun. Ya şimdi sen böyle buradan kalksan, böyle bir uzasan, böyle bir gitsen. Yani bizim burada bir işimiz var çözmeye çalıştığımız. Lala! <laughs> ah! Sana yüz vermiyor olmam, o benim cinsel yaşantımı, kıskanma üstüne vermiyor şekeri. Ama düşündüm de bana bir alt duş verirsen bütün fikirlerimden bir anda vazgeçebilirim. Bana ver bir alt duş ver bana bir alt duş ver. Kaşım mı Orçun? Sana alt duş mu alt duş değil. Böyle sana ancak böyle tırnaklarımı veririm saçını başını yolmak için. Kalk! <laughs> Alice'ciğim Canım sevgili Sarışın kısrağım benim. Farkında mısın bilmiyorum ama son zamanlarda okulda bir düğün modasıdır. Almış başına gidiyor ya. İnsanlar çocuklarına aslan burcu yapabilmek için sıraya girmişler. Diyorum ki hazır bizim Murat'la Filiz, Songül'le de Hasan Paşa evleniyorken... ...biz de düğünü aradan çıkartsak ne diyor. Güldürme beni ya. O zaman önce çocuğu yapalım, düğünü sonra aradan çıkarırız ha. çocuğum. ...gökyüzüne böyle Alice yazsam bile seninle evlenmem ha. Demek öyle diyorsun ha? Hıh, hmm. ben de senin adını gökyüzüne yazmazsam sana da Alice demesinler. Aa, bak bu kadar da büyük emin ettim müşterine bak. Hey! Ya benden ne istiyorsun ya? Sanki. Yani bu muhabbet sattı gidiyor, ben gidiyorum. Yürü, yürü sen de gel. Ulan şey... Ah! demek bu hafta Aliş'i elde etmenin yolu Gökyüzüne Aliş yazmakmış Ali